Ben Selçuk Makat. Bugün Geometry Dash oynuyoruz arkadaşlar. Sözleri karıştırdım. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar kanaldayım. Uzun video atıyorum. Yanımda Ömer Bebesi var. Ne yapıyorsun Ömer Bebesi? Evet, şimdi Geometry Dash'a giriyoruz. Ve bir seri yapacağız. Geometry Dash'ı ilk bölümden son bölüme kadar.
Bitirdik.
Ben normalde bunu bitirdim ama tekrar giriyorum.
Bunu
İkimiz de bitireceğiz. Sıra sıra oynayacağız arkadaşlar. Al.
Orada ölmen çok kötü.
Ya zıplayamadım ki.
Geç zıplanma.
Arada bir kayıt yerine bak ha. Videolarıma abone olup like atmadığınız için ben de video atamıyorum. Çünkü arkadaşlar abone ve like'ım çok az geliyor. 70 tane video var neredeyse kanalda. 40 tane, 43 abone var, yani çok az. 50 olsa hadi neyse. Çok az arkadaşlar. Lütfen abone olup like atar mısınız be? Benim için. Şu emeklerimiz için be.
Hayır ya.
Oo, 56. Bu arada üstteki sayaçtan kaçta olduğumuzu görebilirsiniz.
Ne tarafta şey?
Ne? Sayaç mı?
Ses kaydı var ya. Sayaç.
Biraz daha yukarı mı alsam kayıt yerine?
Ne oluyor lan?
Bu arada garip oyun videosunu çekeceğim. Çekmemi istiyor musunuz? Yani garip oyun serisini. Bir tane garip oyun yapmıştık. Garip hasta diye. Garip ağaç da var arkadaşlar. İsterseniz garip ağacı çekebilirim bu arada. Yorumlarınızda belli edin. Ve sıkılıyorsunuz ama ben bunu söylemek zorundayım. Arkadaşlar lütfen kanalıma destek olur musunuz? Kanal açılalı tabi daha yeni değil de. Yani çok az abonem var ya. İşte böyle salak salak yüz efektleri deneyip şarkı açıp da arabada salak salak hareket eden kızlar 100.000 like alıyor.
62. Çok iyi.
Biz burada edit yapıyoruz. 1000 like bile alamıyoruz. 5 like bile alamıyoruz yani. Bazı kanallar var arkadaşlar.
Hayır.
Allah'ım falan diyorlar. O kanallara 1000 aboneler geliyor. Bir sürü aboneler geliyor. Bizim kanalda adam akıllı içerik yapıyoruz. Geçirdiğimiz olayları, oyunları falan yapıyoruz. Edit yapıyoruz. Bizim kanalımız daha 100 abone olamıyor.
Yani daha bu videonun editlemesi var. A'da falan da edit koyacağım. Şu an başta yaptığım yanlış şeyi kesili olarak göreceksiniz. Ama ben başta bir hata yaptım, onu söyleyeyim. Hani hata nedir ki, herkes hata yapabilir.
Ölüyordum ha.
Çok iyi gidiyorum ha. Evet.
Gözlerim bulanıyor.
Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız lütfen 15 like atın.
59 ya, gözlerim bulanıyor.
Abi ben bunu 70 üstü yaparım.
Gözlerim bulanıyor ya.
Videomuz kaç dakika olmuş acaba? Bilmiyoruz ki, bakamıyoruz. Elimizin oynadığımız şeyin tıkladığımız yerin altında olduğu için rekordu. Şu an bakamıyoruz ona. Bana siz Geometry Dash'ta kaçıncı seviyedesiniz ve nasıl oynuyorsunuz onu da belirtmeyi unutmayın. Ben çok şey mi istiyorum? Ömer'cim. Al.
Oo, çok yükseldi ama.
Azıcık daha yükselmeseydim.
Bazıları bunu bitiren de var. Tüm bölümler.
Bu arada ben Roblox yükledim. Roblox nasıl yüklendiğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Roblox yüklendiği videosu da gelecek. Spoiler vereyim buradan. Eski hesabıma bir dönüş yaparsam, şu an bu videoyu görüyorsanız ben Mavi Bey kanalıma dönüş yapmış deme olmaktayımdır. Çünkü tabletime format atıldı. Belli nedenlerden dolayı. Yani kanalda daha çok içerik gelecek.
Yapma ya.
Valla çok konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun diyenler. Vallahi arkadaşlar sohbet için. Bir de burada Geometry Dash oynuyoruz ya. Sıkılmamanız için konuşuyorum. Yoksa ben susarım. Böyle oyunumu oynarım yani. Sohbet için diyoruz.
Çok iyi.
Hadi uçtan kurtardım onu da be. Bak sizin isteğiniz nedir oyun olarak? Hangi oyunlar istiyorsunuz? Söyleyin.
Nasıl lan?
Erken zıpladım.
Şimdi video biraz fenomenleşince hemen YouTube'da şöyle editler göreceğiz. İşte bebeler oynayamıyorlar. Bak şu bebelere. Çocuklar oynamasın. Yani YouTube kitlesi böyle bir şey. Gidiyor kız mal mal hareketler yapıyor. Video çekiyor, yüz efekti koyuyor, bitti. Ona çok güzel yapıyorsunuz. Kız çok güzel yapmış falan diyorsunuz. Biz burada oyun oynuyoruz. Bize velet diyorsunuz yani. Öyle diyeyim ben. Bu da güzel güzel oyunumuzu oynuyoruz yani. Öyle yüz efekti koyup da salak salak şarkılar açıp söyleyen ya başka YouTuber'ları taklit eden insan değilim ben. Ben öyle bir olsaydım şu an hesabım benim yok Sudenaz Ziya girmiş. O yo, bu arada dalga için söylemiyorum ha.
Lan dur. Ya.
Örnek için söylüyorum. Sudenaz Ziya girmiş. İşte bazı isimlerini bilmediğim. İşte Sayzo isimleri. Mesela ben de koyarım. Sudenaz Ziyagil'in bir videosunu ya Sayzo'nun bir videosunu koyar, yana slime videosu açar. Aa bitti sana 1000 abone. Yani ondan abone kasanlar da var. Bakıyoruz bir tane Subway Surf hikayeleri anlatan adam var. Çağrı Altınbaş diye adam. Çok seviyorum hikayelerini de. Adamın gerçek anlattığı orijinal hesabı 1000 yok 200 300 bin. Onun Subway Surf hali Allah bilir daha çok. Böyle içerik çalıp da yanına videolar koyup ünlü olmakla YouTuber olunmaz. Böyle emek vererek harcayacaksın videolarını. Mesela ben o arkadaşımla buluştuğum günde daha bilmediğim şeyleri kullandım ama güzel oldu. Hani yenilikler çıkardım. Bu arada arkadaş gerçek hayat videosu istiyorsanız like, eğer ne diye oyun videosu istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Bir durdurayım birazdan Ömer bitsin, kaç dakika olduğuna bakayım. Çünkü çok da uzatmak istemiyorum. Zaman değerli. Çünkü geçen bir saniye geri gelmiyor.
Ya.
Evet bakıyorum. 8 dakika olmuş. Evet gerçekten siz de fark ettiniz mi? Bir şey soracağım da. Zaman bu aralar neden bu kadar hızlı geçiyor ya? Ben küçükken oyunda işte 10 saniye bekleyen oyuncular bekleniyor gibi şeylerde 2 saat beklerdim. Dolaptan bir şeyler alır falan yerdim. Su falan içerdim. Şimdi sandalyeden falan kalktığımı oyuna giriyorum. Acaba cihazda mı değişim var?
Ya ben oraya gelince
Yoksa gerçekten böyle bir şey mi var?
Bu arada okul yaz tatili oldu. Yani bayağı video atarım ben. Yaz tatili 10-11 video mu ne atarım. Shorts pek atmayı düşünmüyorum. Çünkü editlerim hiç izlenmiyor. Sonra şey derler ya, sen çocuksun. Edit falan yap, çalma falan derler şimdi. Ben kaç hesap gördüm benimle aynı editi yapan hesap. Hepsinde ismi boş bırak. Hepsinde de Mavi Bey yazıyordu boş yerde. Hani bazıları işte veletler şey yapıyor ya. Direkt işte isim koyun bölümünü falan kaldırmıyor ya. Onun gibi düşünün. Mavi Bey yazıyor işte. Benim Icardi var ya hani şu Icardi Bey başlığı da. İşte daha kafadan daha çok iyi falso bey falan diyor. O videoyu ben daha önce bir yerde gördüm. İsmi de Mavi Bey yazıyordu. Hadi oyunu bitiriyorum lan. Aga.
Evet ya.
Konuşurken oyunu bitiriyorum. Oyunu daha kaç gün önce bitirdim. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. 10 dakika 41 saniye olmuş zaten. Hepinize bay bay, iyi günler.